Kerem Aktürkoğlu transferi bence bir fiyaskodur.
Helal olsun Ahmet'e.
Neden fiyaskodur? Ben anlatayım. Şimdi biz e, Ali Koç'u gerçekten seviyorsan iyice eleştireceksin. Yani şimdi bak Türkiye'de şöyle bir şey var.
Tabii canım, seven insan eleştirir.
Ya hakaret ediyorlar, tamam mı? Bunu eleştiri diyorlar.
Evet.
Ya da işte istifa defol git diyorlar. Bak diyebilirsin, istifa da diyebilirsin. Ama hakaret etmeyeceksin. Birincisi düzgün eleştiri kültürü eksik Fenerbahçe'de. Yani eleştiriyi ya sosyal Fenerbahçe yorumcularına bakıyor, sosyal medyadaki rüzgara göre yapıyor. Ben bunu kabul etmiyorum.
Evet, o rüzgara çok kapılıyorlar.
Yüzde yüz.
Ben bunu kabul etmiyorum. Ben bazen inadına da rüzgara karşı çok yürüdüğüm olmuştur ve çok küfür yemişimdir bu yüzden. Çünkü öyle eser rüzgar, tersini söylediğin zaman küfür yersin, tamam mı?
Evet.
Şimdi bak ben burada Ali Koç'u neden eleştiriyorum, bunu da anlatayım. Şimdi Kerem Aktürkoğlu transferinde Fenerbahçe aşırı derece çuvalladı. Bak gittin, bak gittin, gittin, uça, özel uçağa götürdün.
Bravo. Boşuna fiyat indirdiler. Aynen.
Ya Fenerbahçe'nin orada özel uçağa döndüyse Keremsiz dönmeyeceksin.
Alacaksın, geleceksin. Evet, doğru.